Arkadaşlar bugün hepinize merhaba. Balkonda yüz gün kalma.
Evet. Ve ben de varım.
Evet arka...
Abone olun.
Durun.
Abone olun.
Arkadaşlar balkonda yüz gün kalma challenge yapacağız. Bakalım nasıl başaracağız.
Abone olun. Abone olun.
Neyse. Tuna.
Neyse.
Tuna ne yapalım burada?
Hadi. Ah. Eşyalarımızı alalım. Ben bunlar benim eşyam. Ben de saat...
Bunlar da benim.
Evet. İkimiz de ben sadece kitap aldım.
Ama biz yemek almadık. Nasıl hayatta kalacağız?
O iş bizde.
Tamam.
Hadi bak.
yüz gün yemeksiz kalma challenge.
Dur şöyle azıcık bana da gel. Hı.
Beni görüyorlar değil mi?
Evet.
Görüyorsunuz, görüyorsunuz.
Bakın. Abone olmazsanız bu kaloriferi sizin üstünüze atacağım.
Arkadaşlar kalorifere dokunan ölür. Ee, evet yani tavuk olur.
Evet.
Kaloriferi göstereyim mi?
Arkadaşlar bakın benim de böyle bir kitabım var. Bunu okuyacağım.
Bende de var. Ben de sıkıldığımız zamanlar okuyacağız.
Evet. Ama şu an değil.
Evet. Şu an sizinle biraz vakit geçiriyorum.
Evet.
<laughs>
Şöyle.
Tuna ben alayım.
Azıcık yakınlaştırsana Çınar ya.
Alalım. Ha, tamam. Ama daha iyi gösteriyor o zaman.
Çınar. Bu bizim ikimizin kanalı olsun. Ne diyorsun?
Ama başka kişileri de kanala çektiğim için.
Evet. Kıvanç gelince Kıvanç da olur.
Evet. Yani Çikutu ekibini tamamlamış olur.
Evet.
Bizim
Tek Çınar, Tuna ve em, Kıvanç. Onlar Çukuta ekibi değil mi?
Evet ama daha izleyicilerimiz Kıvancı bile tanımıyor. Evet.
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 Onları ilerleyen videolarda size göstereceğiz.
Tuna ama bir şey söyleyeceğim. Tuna ama Kıvanç zehirlendi.
Ne?
Bu arada şaka yapmıyorum. Ama durumu birazcık iyi.
Yemin et.
Yemin ederim.
Bu.
İstersen anneme söyle. Challenge duraklandı. Başladı.
Arkadaşlar Kıvanç zehirlenmiş.
Evet arkadaşlar üzgünüm ama zehirlendi ama şi, şi,
Evet. Ama iyileşti. Serum takıldı, iyileşti.
arkada, arkadaşlar Çikutu ekibinden K kelimesi az kalsın gidiyordu. Ve Çitu ekibi oluyor.
Evet.
Çitu ne? Çitu ne?
Evet.
Çıtır.
<laughs>
Çikutu ekibinin amacı arkadaşlar kural ve birlik yaratıp dostluğun kazanması ve herkesi engelleyip Türkiye'nin başarılı olmasını sağlayan bir ekiptir. Belki bu, bu videoyu on yıl sonra falan izliyorsunuzdur ama Çikutu ekibi durdurulmaz bir ekibidir.
Evet.
Biz on yıl sonra geleceğin en iyi YouTuber'ları belki oluruz.
Evet çünkü.
Nereden biliyoruz? Evet, hepimizin ayrı bir kanalı olup bir sürü içerik yaratan ve iki yüz bin abone olan ve mister Beast'i bile geçen bir YouTuber olabiliriz. Bizi on yıl sonra bile izlemiş ve bizim de bir milyar aboneden fazla olduğumuzu görebilirsiniz. Lütfen görüyorsanız abone olun. Abone olun arkadaşlar.
Kanka hadi. Ee, kitap okuyayım.
Tamam.
Hadi.
Arka, arkadaşlar kim okusun ilk başta?
Ben.
Tamam. Ama sesli bir şekilde izleyici.
Ama ikimiz de okuyacağız aynı anda. Bir.
Ama aynı anda olunca sesler karışır, izleyiciler duyamaz.
Evet.
Sen ilk derin, sen oku.
Tamam, ben sayfayı da bulayım.
Ama ilk baştan okuyacağım. Çünkü izleyiciler hiçbir şey bilmiyor.
Ben baştan okumayacağım vallahi. Kaldığım yerde okuyacağım.
Ama o zaman izleyiciler hiçbir şey bilmemiş olur.
Heh.
Ama o zaman izleyiciler...
Arkadaşlar olsun. Arkadaşlar devam ediyorum kitaba. Ar Oğlum videoyu kapatsana.
Neden?
Yani durdursana.
Neden?
Böyle bekliyormuş gibi. Hani yapıyorlar ya. Böyle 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 böyle.
Ha tamam. Arkadaşlar o zaman geçelim. Arkadaşlar Tuna başlıyor, neyse geçelim.
Ondan R A sonra Ş A Şak İr İn Şakir'in D A D A S I D E D D S I D E A D D A S I N dadısının S S I sesi
S S mi?
S S I sesi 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 D U D U D U duyuldu.
He.
Ş A Şak İr E Şakir'e Antan I I T I N tanıtımın tanıtımın D A D Ş I A B A I S I I başlaması.
N D U D U Um Or D U duyurum oldu. Ata D I D.
Arkadaşlar, dünyanın en komik videosuna hoş geldiniz.
Bak benim sakın ben kitap okurken dikkatimi bozmayın yoksa.
Tuna bu arada yüzünü göremediler az önce.
Evet. Ataş i taş i ş aşak i in Şakir'in eş ev e eve g e gel ir en <laughs> derken bir ad et adet d e bir adette kıl oz et al S I I almasını istedi. Emed en i medeni Emed en i nedeni ç o çok d el del i dedi deli. Bak ne olmuş? Dedesi tuvaletin içine girmiş.
Arkadaşlar size ekranı göstereceğim. Siz buradan okuyabilirsiniz. Tuna pek okuyamadı. Arkadaşlar bu sayfayı.
Ver lan şunu.
Ne oluyor Tuna?
Ne? Şaşak ir. İha. İç. Hac. Hac. V. Avak. İt. Akay. D. Et. N. E. Vakit kaybetme. D. E. Vakit kaybetmeden ev, e, eve, g, i, git, t, i, gitti. C, sıç, ot, R, in, i. Storkini. Öyle yazmışlar. Y, E, N, I, M, O, mot, O, I, I, motorini.
Tan, ıt, ır, ıl, ar. Tanıtırlar mı, mı? Tanıtırlar mı? Ne yapayım? Senin için kitap okuyorum.
Hayır. Ben seni dinliyorum.
B, I, B, E, B, M, M, E, A, G. Merak, iç, in, D, E, D, I içindeydi. K, O, kol, U, K, ta, koltukta, I, eğer, in, i yerini al, m, ış, mal almış, i, fil, m, e, d, e, A, Z. Filmatı. Ne yapıyorsunuz lan?
Sinek var. Eyvah.
Tamam benim.
Arkadaş, arkadaşlar sinek bizi ele geçirdi. Ulan sinek.
Nerede lan sinek?
Orada orada.
Gel lan buraya.
Tuna onu sen öldürür müsün?
Lan. He?
Tuna bak böyle yap kitapla.
Kapat.
Her yere böyle yap. Neredesin lan?
Orada lan.
Gel, gel lan.
İnşallah burada yanar.
Gitti gitti.
Gidiyor. Nerede sinek?
Arkadaşlar şu şu sineği öldürüp geliyoruz.
Bakın Çınar seni dinliyor.
A Arkadaşlar Tuna kitabını okudu, bende sıra.
Evet hadi.
Ben kitabımı alıp geliyorum.
Arkadaşlar Çınar gelene kadar bakın göstereyim size kaç sayfa. Yani bir günde bitmeyecek bir şey. Bakın.
Neyse ben okumaya başlıyorum. Kaldığım yerden, yani yirminci sayfadan.
Ama dışından
Ay, ay sıfırıncı sayfada kalmıştım.
dışıncı dışından oku. Ben nasıl dışından okudum?
Ay yavrum yorulduysan
Hadi dinliyorum seni.
Buralar hikaye değil.
Orası neresiymiş ya?
E, evim evim güzel evim. Beni bıraksalar günün tamamını geçireceğim. Yer. Zincire atan bisikletlere tamir ettiğimiz dükkan.
Dur.
Sıcacık ekmeklerin kokusunun kaynağı. Öbür sayfa. Eyvah, bizimkilere bir şey oldu. Merhaba Faruk Kahraman, hatta süper kahraman Faruk. Süper kahraman diye şaşırdınız değil mi? Ben bence yaşadığı dünyaya bir şey katan herkes bir süper Süper kahramandır. Evet, evet. Adım henüz duyulmamış olsa da ben bir süper kahramanım. Şaka yapmıyorum. Birazdan anlatacaklarımı dinlediğinizde bana hak vereceksiniz. Gelin size her şeyi başından anlatayım.
Arkadaşlar bu Çınar çok deli.
Neden? Çünkü sen O akşam yemekten sonra odamı geçtim. Yatıp tabletimi elime aldım. Bu arada Tuna.
Tabletini elime mi aldı?
Hayır, kitap böyle yazıyor. Kitapta böyle yazıyor. Uyku saatime daha çok vardı ama bugün arkadaşım arkadaşımla oyun oynadığım için yorulmuştum. Tabletimin kuş da ka, ki, ki dilini açacak kadar bile uyanık kalanma, kalamadan uykuya dalmışım.
Söndürdüm mü bir bakayım da geliyorum.
Sabah olduğundan hiç hiç şey normalde olduğu gibi değildi. Peki normalde nasıldı? Farkın normal bir sabahı. Annem beni uyandırır. Yataktan fırlar ve elimi yüzümü güzelce yıkarım.
Anne.
Hı?
Pijamamı çıkartıp üzerime giyerim.
Şu kapladığım yerde kaldı.
Annem ve babam birlikte kahvaltı
Var ya oğlum.
Fark yok bir tanem. Bizim
kahvaltı için ekmek almaya
Ben
e, böyle beyaz beyaz büyük binalar var.
fırına gider. Ya anne, kitap okuyor.
bunu kadar eve girelim.
Sessiz anneciğim. Beyaz
Hatta kuşlar...
Kitap
beyaz büyük binalar
Ya
okuyacağız anne.
var.
ya anne.
Ben acaba sizi mi görüyorum kuzum?
Bir...
Bir saniye Çınar.
Anne.
Çınar, Özlem teyzeni yol tarif ediyorum. Bir sus. Ay.
Pijamalarımı çıkartıp
Neredeymiş?
Batı konakları.
e, bence bu kadar yeter okuma.
Batı konakları.
Tuna sen de az okudun.
Evet.
Özsoyların oradan geçtik biz.
Arkadaşlar video bitmedi, hepinize bay bay. Video
Aa, burada ne
Nasıl tarif?
bitmedi dedi.
var ki başka?
Aa gördüm galiba şu aşağıdaki beyaz mı?
O yüzden o yüzden
Dur.
Ay dur dur, geri git.
Dur.
Geri dön. Hayır, geri git.
Geri, sen misin şu beyazlı?
Ee, dört yol var. Bir saniye
Şu
arkadaşlar şimdi de ne
gittim oradan.
dönen sen misin Özlem abla?
yapacağımızı görürsünüz.
Yok, şu anda değil.
Şu an dönen o değil değil mi? Şu.
Arkadaşlar tabii ki de yemek yemeyeceğiz. Tabii ki de ee, neyse boş ver. <laughs> Böyle çek. Ama böyle de çekilmiyor ki. Dur.
Fren yaptın mı?
Şuradan. Tamam bunu bırakalım.
Değil gerçi bakayım.
Bu burada.
Oha!
Lan.
Neredeymiş bu?
Tuzak mıdır?
Tarif etsin bize.
Oraya atsana konum.
Ay Ahmet.
Benim ben yanlış yere giderim.
Arkadaşlar bakın. Şimdi parkur yapacağız.
Hı hı.
Yanlış duymadın.
Ab- abla sen bana canlı konum at, ben de sana canlı konum atayım.
Gözükmüyorum. Görüyorsunuz beni değil mi? Gözükmüyorsun. Gözükmüyor.
Canlı konum.
Arkadaşlar.
Ben Canlı konumu bir saat sonra.
Böyle koyalım mı? Ya böyle de olmaz, televizyon bozulur. Nasıl koyacağım o koyacağım o zaman? Arkadaşlar galiba siz bizi göremeyeceksiniz. İşte artık bu TikTok şeyinden idare edeceğiz. Nasıl? Nasıl yapacağım? Ee, şuna bunu çekemiyoruz. Ee, buradan da çekilmiyor ya. Ya böyle mi parkur yapacağız? Böyle parkur yapacağız. Tuna böyle.
Dünyanın en zor parkurunu.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Böyle parkur yapacağız.
Arkadaşlar.
Ellerimizle. Oo.
Arkadaşlar.
Oo.
Oha.
Ne oluyor lan?
Of.
Tuna Tuna elektrik falan çarpar.
Oh.
Şimdi.
Allah.
Aa. İyice bu kafayı yedi.
Dur bir de şunu takalım.
Dur şunu. Telefonu alayım ben.
Yani telefonu alıp ne yapacaksın?
Şu telefonu şu çıkart. Arkadaşlar geliyoruz. Bir tamirden sonra. Kırdık şunu. mister Tuna ne yapıyor?
İn anneciğim, dikkat et, bir yerine batar Çınar.
Hayır anne batmaz. Tuna bana yardım et.
Etmeyeceğim.
Evet. Videoyu kapatırım.
Allah! Dur geliyorum.
Şuradan şu şey.
Sushi.
Eh. Oldu. Ay olmadı. Olmadı. Oldu. Oldu.
Sushi yapmışlar.
Sushi mi?
Evet bak.
Sushi mi lan gerçekten?
Evet bak.
Sushi. Arkadaşlar televizyonda MasterChef'te sushi yapmışlar da Tuna onu söylüyor.
Sushi, sushi.
Dur Tuna tamam, misafirler biz.
Allah.
Arkadaşlar bizi görüyor musunuz?
Sushi, sushi.
Tuna bizi görüyorlar mı sence?
Neyse böyle böyle şakacıktan video çekiyorum.
Oo. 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 Ama gerçekten videodayız. Aa.
Wow. Neyse artık.
Arkadaşlar, şu anda dünyanın
Tuna onu yaptıktan sonra Tuna bir beni çeker misin?
Yürü.
Tuna bir beni çeker. Tuna bir beni çeker misin?
Dur bir dakika.
Tuna Tuna bak şöyle yapacaksın.
Bir dakika.
Tamam mı? Beni çek.
Aha. Ver.
Ya Tuna öyle değil. Bak şöyle. Buradan böyle yapıyorsun ya. Buraya göstereceksin.
Hı hı.
Bak şimdi ne yapıyorum.
Oo.
Ne oldu?
<laughs>
Ne var bunda? Ne var bunda abicim?
Sıra bende, al.
Tamam. Bakalım hangi mesajlar gelecek.
Uy.
Tuna. İyisin, iyisin. Yanlar. Tuna iyi misin? İyi misin? Çok kolay lan yapmasan.
İyiyim. İyiyim ben.
Ay gene yanlış yerden döndü ya.
Tuna.
Annelerimize yardım edelim mi? Çünkü gösteremiyorlar ki yolu.
Tamam. Arkadaşlar video biz geliyor. Arkadaşlar bay bay, kendinize